Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çizim okulunda sizlerle maskeli bir kız çizimi yapacağız. Siz de bizi takip ederek bu çizimi yapabilirsiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden çizime geçelim. Kanalımızı yeni keşfettiysen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma lütfen. Öncelik olarak referans resmimiz sol tarafta dursun. Ona bakarak dikkatli bir şekilde çizimi yapacağız. İlk olarak saçında bulunan 3 adet kıvrımı çizelim. Dikkatli bir şekilde beni takip ederek uygulayın. Çizim esnasında adımları tamamlarken zorlanıyorsanız videoyu durdurun, adımı tamamlayın ve sonra kaldığınız yerden tekrar videoyu başlatın. Böylece çok daha kolay çizeceksiniz. Şimdi saçın ana hatlarını çizmeye başlayalım. Aceleci davranmadan beni izleyerek dikkatlice uygulayın. Her yeni videoda like atıp abone olmuş ve bildirimlerini açmış arkadaşlara sonsuz teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Saç çizimi neredeyse bitti. Modelimizin alın çizgisini yapalım ve sol tarafta bulunan saç çizgilerini de ekleyerek saç çizimini tamamlayalım. Şimdi modelimizin yüz hatlarını çizelim. Dikkatli bir şekilde doğru bir formda çizdiğinize emin olun. Gerekirse bu adımı uygularken videoyu durdurun. Adımı tamamladıktan sonra videoyu kaldığı yerden başlatabilirsiniz. Sırada kaşlar var. Kaşlar kavisli ve aşağı doğru bakıyor. Lütfen buna dikkat edin. Gözler bir modelde karakteristik özellikleri yansıtan önemli bir noktadır. Gözler farklı yapılara bürünerek portre çiziminde ifadeleri değiştirir. Örneğin gülen bir yüzde gözün yapısı bambaşkayken kızgın bakan bir yüzde gözün yapısı çok daha farklıdır. Dolayısıyla bir göz çizimi yaparken size tavsiyem aceleci davranmadan çizdiğiniz portrede doğru ifadeyi vermek olmalıdır. Bu tür çizimlerde ustalaşmak için zaman gerekir arkadaşlar. Zamanla bol bol çizim yaparak istediğiniz seviyeye geleceğinizden şüpheniz olmasın. Biz Çizim Okulu ailesi olarak sizlere destek ve katkıda bulunmak için bu tür teknikleri paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi maskemizi dikkatli bir şekilde çiziyoruz. Önce dış hattını, sonra iç kısmına aynı çizgiyi takip ederek iç hattını oluşturuyoruz. Ardından da kulak bağlarını oluşturarak maskenin çizimini tamamlayalım.
Son olarak kazağını çizip boyamaya geçiyoruz. Ve çizimimizin sonuna geldik. Şimdi dikkatlice boyayarak çizimi tamamlayalım. Çizdiğiniz bütün resimleri Instagram Çizim Okulu sayfamızdan bizimle paylaşabilirsiniz. Paylaşılmış olan tüm resimleri hikayemizde biz de paylaşıyoruz. Bizi etiketlemeyi unutmayın. Videoyu beğendiysen beğenmeyi,
Daha fazla videomuzu izlemek için abone olmayı
yeni yüklenen videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
sakın unutmayın.
Gelecek videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.